Toplumdaki en büyük tabulardan baktığımızda ensest bir ilişki ilk başlarda gelmektedir. Anne ve oğullardan, babalarından, kızlarından ve kardeşlerden aile üyeleriyle kurulan ilişkiler hem tiksindirici hem de sakıncalı sayılmakta. Pek çok ülkede böyle bir durumun cezası çok ağır olabiliyor. Sosyal tabularla karşı karşıya tutuklama riski altında olsalar da bu insanlar bildikleri yoldan devam ettiler. Dünya üzerinde yaşanan ilginç aile ilişkilerine hep birlikte bakalım. İşte dünyayı şok eden 10 aile ilişkisi. 10 numara Colt ailesi. Avustralya'da açığa çıkan bu ensest aile inanılması güç bir ilişkiye gözler önüne serdi. 48 yaşındaki annenin 16 yaşındaki oğluyla mesajlaşmaları polis takibine takıldı. Oğluyla birlikte öpücük ve kucaklaşma dolu konuşmaları ve mesajlaşmaları mahkemede açığa çıktı. Betty Colt ismindeki kadın 16 ve 15 yaşlarındaki çocuklarını kaçırmaktan yargılandı. Mahkemede ise Colt ailesini dehşete düşüren iç yüzü açığa çıktı. Ailenin 12 çocuğunun hepsi ensest ilişkiyle hayata gelmişti. Üstelik Betty Colt'un telefonla uygunsuz konuşmalar yaptığı oğlunun babasının da yapılan DNA testi sonucu Betty Colt'un öz babası olduğu anlaşıldı. Betty Colt iki çocuğunu koruyucu aileden kaçırma planları yapmaktan 12 ay hapis cezasına çarptırıldı ve ailenin geri kalan 14 üyesi ve onların 12 çocuğu ile iletişim yasağı konuldu. 9 numara Kral Tutankamon. Tutankamon'un aile bağları o dönem kraliyet ailesi arasında yaygın olan ensest geleneği nedeniyle daha da karmaşık bir hal alıyor. Nefertiti ile Akhenaten'in kızları olan yani yarı kardeşi Akhenaton ile evlenmişti. Yani Tutankamon'un üvey annesi Nefertiti aynı zamanda ünlü firavunun kayınvalidesiydi. Antik Mısır'ın en ünlü firavunu kardeşler arası birleşmeden dünyaya gelmişti. Akraba evliliği çarpık ayak özrüyle doğmasına yol açmış ve olasılıkla aynı babadan kardeşi de olan karısıyla bir çocuk yapmasını engellemiştir. 8 numara Pearl Carter, Pearl Bailey. Amerika'da 72 yaşındaki bir kadın 26 yaşındaki torunuyla ilişkisi olduğu ortaya çıktı. Amerika'nın Indiana eyaletinde yaşayan Pearl Carter adlı büyükanne 2 haftadır torunu Pearl Bailey ile hayatının en mutlu günlerini yaşadığını söyleyen Carter, emeklilik ikramiyesini kullanarak 54 bin dolar karşılığında bir taşıyıcı anne bulduklarını ve bu sayede bebek sahibi olacaklarını ifade etti. Pearl Bailey 2006 yılında annesi kanserden öldükten sonra hiç görmediği annesini bulmak için yola koyulan ve sonunda Carter'ı bulmayı başardı. Bailey ve Carter daha sonra ise birbirlerine aşık oldular. Büyük anne ve torunun ilişkisi ikilinin yakınları arasında büyük şaşkınlık ve tepkiye neden olurken olay medyada da geniş yankı buldu. 7 numara Mackenzie ve John Phillips.
Eski çocuk yıldızı Mackenzie Phillips, pop yıldızı babası John Phillips ile uzun süreli cinsel ilişki yaşadıklarını açıkladı. Babasının kendisine esrar sarmayı ve kokain almayı öğrettiğini de anlatan 49 yaşındaki Phillips, kitabı Arrival'da 1979'da 19 yaşındayken evlenmeden bir gece önce babasıyla seks yaptığını yazdı. 60'ların müzik grubu Mamas and Papas'ın lideri olan John Phillips 2001'de ölmüştü. Oprah Winfrey'in programında konuşan Phillips, babasıyla ilişkisinden gebe kaldığını, çocuğun kimden olduğunu bilmediğini, babasından aldığı parayla yaptırdığı kürtajın ardından babasının kendisine dokunmasına izin vermediğini söyledi. 6 numara Ben Ford ve Kim West. Amerika'da da yaşanan olayda şimdi 51 yaşındaki olan Kim West adlı kadın 19 yaşındayken doğurduğu oğlunu evlatlık vererek hayatından çıkartmıştı. Aradan geçen 30 senenin ardından 2013'te biyolojik annesinin kim olduğunu merak edip bulan Ben Ford, West'e mektuplar göndermeye başladı. Şimdi 32 yaşında olan Ford kısa bir süre sonra annesiyle görüşme fırsatı buldu ancak ikili akıl almayacak türden bir yakınlaşma yaşadı. Uzun süre ilişkilerini gizli saklı yaşayan anne ve oğlu geçtiğimiz günlerde birlikteliklerini tüm dünyaya ilan ettiler. İşin garibi Ford annesiyle tanıştığında hali hazırda evliydi ve annesi uğruna karısından ayrılmıştı. Anne Kim West ise verdiği demeçte oğluma aşığım ve ondan çocuğum olsun istiyorum sözlerini kullandı. Anne ve oğul kanunlara göre suç işlediklerini ve 15 yıl hapis yatacaklarını öğrenince kaçtıkları öğrenildi. 5 numara Virginia Woolf. En ünlü İngilizce yazarlardan Virginia Woolf'un anne ve babasının ölümüyle birlikte çok zorlu bir çocukluk geçirdi. Ayrıca çocukluğunda abisiyle ensest olmayan ensest ilişkisinin de kurbanıydı. İntihar eğilimleri ve boğulan görüntüleriyle kötüye kullandığı belliydi. Woolf 1941'de 59 yaşındayken kendini boğarak hayatını kaybetti. 4 numara John ve Jenny Davis. John Davis yaklaşık 30 yıl önce eşinden boşandı ve ailesiyle bağlarını kopardı. Ancak baba ile kız 8 yıl önce yeniden bir araya geldi ve kısa süre sonra ilişki yaşamaya başladı. Jane Davis babasıyla yıllar sonra buluşmasının ardından onu önce bir erkek, daha sonra baba olarak görmeye başladığını söyledi. Sevgili ilişkisi yaşayan baba kızın ilk olarak 2001'de bir çocuklarının dünyaya geldiği ancak bebeğin birkaç gün sonra kalp rahatsızlığından öldüğü belirtildi. Çiftin şu anda Celeste adında bir kızı olduğu biliniyor. Avustralya'da ensest ilişkisinin yasak olması yüzünden haklarında dava açılan Davis çifti mahkemeyle 3 yıllık iyi hal anlaşması yaptı. Anlaşmaya göre çift bu süre içinde cinsel ilişki yaşamayacaktı. 3 numara Barbara Daly Baekeland. Zengin bir Amerikalı olan Daly Baekeland karanlık bir sır saklıyordu. Baekeland ağır zihinsel istikrarsızlıktan dolayı acı çekti ve o kadar kötüydü ki kocası onu terk etti. Anthony annesinin gözetiminde kaldı. Anthony'nin erkeklerle cinsel ilişki kurduğunu öğrendiğinde fahişe tutarak iyileştirmeye çalıştı. Bu girişimler başarısızlığa uğradığında Baekeland olayları kendi eline aldı ve oğlunu onunla yatmaya zorladı. Trajik olarak işe yaramadı ve Anthony annesini bıçaklayarak hayatına son verdi.
2 numara Amy Louise Sword. Amerika'nın Michigan eyaletinde yaşayan ensest ilişki ahlaki değerleri zorlar nitelikte. 36 yaşındaki Amy Louise Sword oğlunu henüz bir bebekken evlatlık verdi. Oğlunu evlatlık alan aile Sword'u düzenli bir şekilde bebeğin gelişimi hakkında bilgilendirdi. Fotoğraflar gönderdi. Ancak 2008 yılında bilgilendirme aniden kesildi. Bu durumdan rahatsız olan kadın sosyal paylaşım sitesi Facebook üzerinden oğlunun peşine düştü. Facebook aracılığıyla evlatlık olarak verdiği çocuğuna ulaşan Sword oğluyla düzenli olarak buluşmaya başladı. Öz oğluyla defalarca cinsel ilişkiye giren Sword hakkında dava açıldı ve 9 yıl hapis cezasına çarptırıldı. 1 numara Zile Skandalı. Bu örnek de maalesef ülkemizde yaşandı. Derse giren öğrencisinin vücudunda darp izleri gören öğretmen çocuğa ailesinin şiddet uyguladığını düşünerek genç kız ile sohbet etti. Önce babasının kendisine şiddet uyguladığını belirten 16 yaşındaki kız daha sonra ağlayarak babasının ve annesinin ablası ile kendisine yaptığı cinsel işkenceleri anlattı. Zile'de yaşayan astsubayın evinde yaptığı aramada karısının da içinde bulunduğu kızları ile çekilmiş şiddet dolu seks görüntülerinin yer aldığı 100'e yakın CD buldu. Evde bulunan çok sayıda seks oyuncakları, kırbaçlar ve mazoşist dergiler, deri kıyafetlere de el konuldu. Bunun üzerine adam hapse gönderildi.